Evi yanmadığı için hiçbir yardım alamıyor. Buraya AFAD yetkilileri gelmiş, evin var ya demişler, yardım etmemişler.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, AFAD yetkililerinin Uzunköprü'ye dört yüz metrelik deposu, üç bin altı yüz balya samanı ve çeşitli makineleri yanan vatandaşa evi yanmadığı için yardım edemeyeceklerini söylediklerini belirtti.
Bundan yaklaşık on gün kadar önce burada dört yüz metrekare kapalı alan vardı, bir depo vardı, İçinde üç bin altı yüz tane saman balyası vardı. Sedat abimizin yıllar boyunca çalışarak, didinerek, emek harcayarak yapmış olduğu bütün yatırımlar gitti. yüz elli bin liralık da gübre makinesi, süt sağım makinesi, havalı mibzeri yandı, kullanılamaz hale geldi.
Pottinger, Pottinger araba kısmı, e, römorklarda kısmı yanıklar, e, su motoru.
Romörkü da yandı, traktörün yamu, romörkü da yandı. Bereket ki evi yanmadı. Evi yanmadığı için hiçbir yardım alamıyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Evi yanmadığı için hiçbir yardım alamıyor. Buraya AFAD yetkilileri gelmiş, evin var ya demişler, yardım etmemişler. Bütün mal varlığı yandı. Hepsini yeniden üretmeye kalksa yıllar geçer.
Ya.
Bizim devletimizden beklentimiz bu tip önlenemez yangınlarda hiç olmadı maddi destek de bu alet ekipmanların, tarım aletlerinin yeniden alınabilmesi için de en azından biraz hibe desteklerinden yararlandırılması lazım. Değil mi Sedat abi?
Yani bekliyoruz yani devlet olarak. Hakikaten ağır yani bu şartlarda alamayız.
Evet.
Bu şartlarda çok zor.
Çiftçimiz nasıl bu malları edinsin? Nasıl yeniden süt sağım makinesi alsın? Her şeyi yanmış. Nasıl mibzer alsın? Zaten dünya kadar para. O yüzden yetkililerimizi bu konuda göreve çağırıyorum. Çünkü yangınları, doğal afetleri önceden bilmemiz mümkün değil. O an canını mı kurtarsın, malını mı kurtarsın? Onlar da canını kurtarmayı düşünmüşler ama malları yanmış.
Ya. Ya dört itfaiye geldi ama yok, mümkün değil, söndürmek mümkün.
Evet.